Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. MasterChef iki bin yirmi dördün ikinci kaptanlık haftasına geldik ve ikinci haftada mavi takım kaptanı kim olacak? Bu videoda bunu sizlerle paylaşmaya geldim. Ondan önce dün akşam MasterChef'e veda eden yarışmacı Serhat oldu. Önceden de dediğimiz gibi Serhat eğer bir şanssızlık yaşarsa elenir demiştim ki zaten öyle oldu ve veda eden yarışmacı Serhat oldu. Sizce Serhat elenmeyi hak etti mi? Bu akşama geçmeden önce destek için videoları beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Bu akşama geldiğimizde ise mavi takım kaptanı belli olacak ve aynı şekilde Serhat'ın vedasının ardından yedek kadrosundan gelecek ve dahil olacak olan isim Zübeyde olacak. Zübeyde'nin gelişinin ardından mavi takım kaptanı belirlenecek ve devamında mavi takım kaptanı olan yarışmacı kırmızı takım için bir kaptan seçecek ve birer birer yarışmacı almaya başlayacaklar. Bu hafta kaptanlık için oynanacak olan oyunda katmer yapılacağı için ben bir kadın yarışmacının daha iyi yapacağını ve mavi takım kaptanı olacağını düşünüyorum. Önceki haftaya baktığımızda Laz böreği yapıldığı gün en iyi Laz böreğini yapan yarışmacı Eda olmuştu. Bu yüzden ben bu akşam Eda'nın mavi takım kaptanlığını kazanmaya daha yakın olduğunu düşünüyorum. Eğer Eda kazanırsa karşısına kırmızı takım kaptanı olarak Deniz'i geçireceğini düşünüyorum ve eğer Deniz'i geçirirse bu hafta çok karışık ve karmaşa dolu bir kırmızı takım görürüz. Geriye kalan yarışmacılara baktığımızda Eda ile birlikte Eda, Onur, erkeklerden Alper, Beril ve Ayşe'nin de bu akşam iyi bir yemek çıkaracağını düşünüyorum. Fakat dediğim gibi Eda'yı kazanmaya daha yakın görüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmında yazmayı unutmayın. Sizce bu akşam mavi takım kaptanı kim olur ve karşısına kırmızı takım kaptanı olarak kimi seçer? Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, destek için emeğimizin karşılığında kanala abone olmayı ve bilgilerin devamı için bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, iyi günler.